Nice dramlar, nice kayıplar, nice mucizevi kurtuluşlar, nice feci akibetler yaşanmış olsa da üzerimizde çöken altı Şubat göçüğünden çok daha diri, çok daha güçlü bir şekilde çıkacağız. Ağırdan almayacağız. Sorumluluktan kaçmayacağız. İhmallere müsaade etmeyeceğiz. Teslim olmayacağız. Yılgınlığa düşmeyeceğiz. Düşsek de kalkacağız. İman ediyoruz ki her zorluğun bir kolayı vardır. Her gecenin bir sabahı vardır. Depremde hayatını kaybetmiş tüm vatandaşlarımıza Cenab-ı Allah'tan rahmetler, yaralı kardeşlerimize şifalar, milletime, acılı ailelere ve hepimize başsağlığı niyaz ediyorum. Hepsinin mekanı cennet olsun. Değerli arkadaşlarım, asrın felaketi karşısında milli yürekler toplu vurmuş ve kenetlenmiştir. Ancak yardımlaşma kanallarının aktif olması, dayanışma ruhunun gün be gün hız ve derinlik kazanması ister istemez bazı çevreleri rahatsız etmektedir. Esasen bunlar aramızdaki ayrı kodlarıdır. Bunlar içimize kadar sızmış Bizans devşirmeleridir. Bir kısım medya organı, niyeti makus sivil toplum örgütleri, yarım aydınlar, kiralık kalemler, kötürüm yorumcular, felaketten nemalanma kuyruğuna giren siyasi bozguncular, maalesef böylesi bir dönemde bile insani ve vicdani duyarlılık göstermemişlerdir. Alayı birden sınıfta kalmış, milletle ters düşmüşlerdir. Türkiye'nin yıkımına bel bağlayan çürük çarık zihniyetlerin maalesef gözünü siyasi ikbal hırsı bürümüştür. Milli ve manevi değerleri iflas edenler zelzeleyi zilletle eşleştirmişlerdir. Bir gazetenin şu nifaklı içerikli manşetine bakar mısınız? Milletin parasıyla millete bağış. Diğer bir gazetenin manşeti de şudur: Suçlu olay yerine döndü. Bir başka gazetenin manşeti ise şu şekildedir: kırk bin ölü var, tek bir istifa yok. Acımızı, anımızı, adımızı ve ağıdımızı bilmeyenlerle ortak bir geleceği nasıl paylaşacağız? İktidarın kaybetmesi uğruna vatanın ve milletin kaybetmesine oynayanlarla nasıl bir arada yaşayacağız?
Dünya alem deprem bölgesine insani yardımları sevk ediyorken iç muhalefetin utanç verici haline ne diyelim? Bunu neye yorumlayalım? Nasıl açıklayalım? Yaygın çıkar ilişkileri yanlışın peşinden gitmeyi meziyet zanneden siyaset kadrolarını palazlandırmakla kalmaz, pazara ayağa düşmelerine yol açar. Ülkemizde muhalefetin değersizleşmesiyle denge kaybına uğramasının sebebi de budur. İnsani ve İslami değerler prizmasından baktığımızda bugünkü felaketin siyasi koz olarak kullanılmasının ve kutuplaşma malzemesi olarak görülmesinin devasa bir ayıp ve ahlak eksikliği olacağı hiç tartışma götürmeyen bir gerçektir. Dayanışma ve yardımlaşma haricinde bir şey düşünmek bize göre damgalı namertliktir. Yerli ve zamanı geldiğinde tedbir ve tenkit malzumesi sorumluluk mertebesinde bulunan kim varsa paylaşılır ve muhataplarına aktarılır. Bunun yol ve yordamı hukuk üstünlüğünün hakim olduğu demokratik sistemlerde bellidir. Kahramanmaraş depreminin enine boyuna tüm boyutlarıyla konuşulacağı günler elbet gelecek, sorumlulardan adalet önünde hesap sorulacaktır. Kaldı ki yıkılan binalarla ilişkisi olan ahlaksız müteahhitlerin kapsamını alan o soruşturma süreci de işlemektedir. Ayrıca bir insanımız dahi enkaz altındayken, henüz felaketin sıcaklığı yok, çok yakıcıyken, haksız ve hayasız siyasi eleştiri yapmak, seçim tarihiyle ilgili spekülasyon üretmek vebaldir. Bu vebal zillet ittifakını teşkil eden her partinin hissesine eşit olarak düşmüştür. Bir yanda arama kurtarma faaliyetleri devam ediyorken, diğer yanda devleti ve hükümeti sistematik şekilde suçlamak en hafif tabirle terbiyesizliktir. Bir yanda feryat sesleri duyuluyorken, diğer yanda siyasi hesap yapıyor olmak insafsızlık ve ilkelliktir. Altılı masa muhalefeti dizginlenemeyen ihtiraslarla kontrolsüz açgözlülük hastalığına tutulmuştur. Altılı masa muhalefetin geçim kapısı fırsatçılık, fesatçılık, fevrilik, fetbazlık ve fenalıktır. Siyasetlerinde tutarlılık yoktur. Değerlendirmelerinde irade ve isabet yoktur.
on sekiz Şubat iki bin yirmi üç tarihinde Zillet İttifakı'nın sıradan ve düşüş profilli yeni bir toplantısını mütakiben kamuoyuyla paylaşılan ortak açıklamanın her satırına kindarlığın izleri, devlet ve millet karşıtlığının emareleri nüfuz etmiştir. Diyorlar ki Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi yüzünden acılar ve zayiat katlanarak artmış. Diyorlar ki afet süreci iyi yönetilememiş, arama kurtarma çalışmalarında geç ve yetersiz kalınmış. Diyorlar ki temel ihtiyaçların temininin ve yardım faaliyetlerinin doğru koordine edilemediğinden bahisle felaketin boyutları vahim seviyeye ulaşmış. Asıl maksat ve meramlarını da ortak açıklamalarının sonuna iliştirerek ülkemizin en acil ihtiyacının yeni ve etkin bir iktidar olduğunu kaydetmişler. Be hey gafiller, sizde hiç mi Allah korkusu kalmadı? Be hey müfte-, müfterisler, hiç mi depremzede insanlarımızdan utanmıyorsunuz? On ilimiz yıkılmışken hala Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini karalamanız, hala müfteriliği pusula yapmanız hangi kitaba, hangi zihniyete, hangi değere sığmaktadır? Yere batsın sizin siyasetiniz. Kahrolsun sizin zillet anlayışınız. Bunları nasıl söylersiniz? Böyle bir ucuz ve meczup siyasete nasıl saparsınız? Vatan, millet, devlet ve insan sevgisine hiç mi sahip değilsiniz? Rahat olun, biraz sabredin. Türk milleti sizin boyun ölçünüzü kaç gram ettiğinizi yakında sandığa gömerek ilan edecektir. Bilinmelidir ki ne sandıktan kaçarız ne de demokrasiyi yok sayarız. Acılarımızın tam ortasında seçimlerle ilgili polemik yapan, ertelendi, ertelenmedi çeçete, çetelesi tutan Zillet İttifakı paranoyaktır, saplantıdır, hayalperesttir ve vehimlerin pençesindedir. Yalan söylediler, algı operasyonuna heveslendiler, husumet yaydılar. Askerler nerede dediler, kahramanlar her yerdeydi, yalın gerçeği görmediler. Devlet nerede dediler, burunlarının önünü göremediler, husumetlerini gösterdiler. Kılıçdaroğlu dayanışma kültürü için yabancı ülkelere teşekkür etti, fakat döndü dolaştı, hükümete saldırdı. Milli dayanışmadan sarfınazar etti. H D P'nin bir eş başkanı iktidarın enkaz altında kaldığını izansızca söyledi. Kılıçdaroğlu da evet diyerek tasdik etti.
Bu itibarla küçüldü, ufaldı ve alçaldı. Yine Kılıçdaroğlu deprem koordine edilemedi dedi, gerçekleri çarpıttı. Yüzü kösele derisi olduğundan dolayı da hiç kızarmadı. Aynı bayat ve bağnaz tezviratın ezberiyle televizyon ekranlarında konuşan sözde gazeteci ve yorumcular acaba depremin ne zaman ve hangi şiddette olacağını biliyorlar mıydı? altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde saat dört on yedide bunlar ne yapıyordu? Devleti ve hükümeti suçlama yarışına giren, karamsarlık aşılayıp kriz ve kaos ikmali yapan bu kimliksizler koordinasyonda ne anladıklarını, aslı astarı olmayan iddialarla nereye varmak istediklerini mertçe açıklayacak yürekliliğe sahipler midir? Bu karanlık tiplerin siyaset temsilcisi Kılıçdaroğlu, enkaz altındaki mazlum insanlarımızla alay eden edepsizlerin tutuklanmaları üzerine gelin beni de tutuklayın diyecek kadar seviyesiz ve sevimsiz bir hale savrulmuştur. Her şeyi biz mi öğreteceğiz size? Devlet yöneten, yönetin devlet açıklamasıyla ar damarının çatlaklığını kat-, katılaşmış, kalbinin iflasını belgelemiştir. Merkezi yönetimle yerel yönetim arasında bölücülük yapmış, hiç gocunmamış, hiç de vicdanı sızlamamıştır. Kılıçdaroğlu geçen hafta demişti ki, hiçbirimiz artık eskisi gibi değiliz. Ben de aynı insan değilim. Ruhumuz eskisi gibi değil artık. Sayın Kılıçdaroğlu, seni bilemeyiz. Çok da merak etmeyiz. Zira bildiklerimiz bize fazla fazla yetecektir. İlle de bir şey diyeceksen kendi adına konuşmanı tavsiye ederiz. Senin eskin nedir ki yenin de o olacak. Fakat sen görmesen de söylemesen de Türk milleti tarihinde her döneminde olduğu gibi aynı ahlaka, aynı asalete, aynı ruha sahiptir. Afet günlerinde de bunu feragatiyle ispat etmiştir.